Hah! İşte çikolatalı kurabiyem de pişti. Onu da diğerlerinin yanına koyabilirim. Harika. Artık bunları dükkanıma götürebilirim. Ama önce makyajımı tazelemem gerek. Hmm. Ah, işte rujum burada. Hmm, tamam. Ah, saat sekiz buçuk olmuş. Artık gidip dükkanımı açmalıyım. Hmm. Tamam. Bunları içeceklerin yanına bırakabilirim. Evet. <laughs> Şimdi bu tatlılarımın resmini çekip internette paylaşayım ki müşterilerim görebilsin. Önce fotoğraflarını çekelim. Tamam, fotoğraflar hazır. Şimdi bunları artık sosyal medyada yayınlayabilirim. Bir düşünelim. Acaba ne yazsam? Hashtag tatlı. Yok yok, başka bir şey olsun. Hashtag kurabiye çılgınlığı. Bu da olmaz. Hashtag... Of, bir türlü bir şey bulamıyorum. Ben bunları hangi gif ve hashtag koduyla yayınlasam daha çok müşteri çekebilirim. Hey Jessica Cake. Efendim? Belki aradığın gif ve hashtag kodunu bulmana bu yardım edebilir. Ha? Bu da nesi? Bu Oh My Gif. İçinden gerçek hareketli gifler çıkıyor. Ve hepsinin de kendine özgü hashtag kodları oluyor. Ve içlerinden en özeli de sınırlı sayıdaki ışıklı O M G O M G hashtag ile lazer ketli figürünü bulmaya çalışmak. Yani aradığım gif buradan çıkacak mı şimdi? Ah, bilmiyorum Jessica Cake. Bu sürpriz bir kutu. Eğer bu heyecanı yaşamak istiyorsan hemen açalım. Hmm. Tamam, açalım.
Bak Jessie Cake, daha kutusunun üstünde bile hareketli gifler var. Hop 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 hop. Halter kaldıran güçlü bir hamburger. Diğer tarafında ne varmış? Hmm, açılan ve patlayan bir kavanoz. <laughs> Hadi açalım artık. Jessie Cake. Bak burada istediğin fotoğrafları çekmek için sana bir arka plan bile var. Bakayım. Hmm, öncelikle bunu çıkartmamız gerekiyor. Tamam. Dur yardım edeyim sana. Teşekkür ederim. Hmm, güzelmiş. Şuradaki de ne? Hmm, evet. Üstten şu kartı çıkaralım. Evet, ne diyor bir bakalım. Yükle, tarat ve gifini ekle. Hı, ben programı yükledim bile. Hadi açalım. Hmm, ilk olarak yaşını soruyor. Ee, üzgünüm Jessie Cake, bunu gizlice doldurmalıyım. Ne? Şimdi de kameranı açmasına izin ver. Verdim. O kartı tarat. E, tamam. Evet. İşte gifimiz geldi. <laughs> Şuna bakın, çok tatlı değil mi? Kedicik mi bu? Rakun mu bu? <laughs> İşte burada. <laughs> Ve anladığım kadarıyla makarna mı yiyor? Yams hashtag ile. Evet, kurabiyelerimi, tatlılarımı bu hashtag ve bu gifle beraber <laughs> fotoğrafını çekip yayınlayabilirim. O zaman hemen fotoğrafını çekelim. Öncesinde şöyle güzelce bir kameramızı ayarlayalım. Hı. Yeni gifimizi seçelim. Neredeymiş o? Gifimizi bulalım. Ah, işte tam ortada çıktı. Bu noodle höpürdeten bir rakun. <laughs> Yummy hashtag ile fotoğrafını artık çekebiliriz. Evet Jessie Cake, artık bunu sosyal medyanda paylaşabilirsin. Çok teşekkür ederim. Peki bu gifinin sana gerçek olabileceğini söylesem ne dersin? Hı? Nasıl yani? Bak, paketin içinden çıkardığımız şu kısmı unuttuk. <gasps> Doğru.
Da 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 dam. İşte noodle höpürdeten rakunun burada. Ha, gerçek bu. Evet, istersen bununla beraber dükkanında videolar hazırlayıp böyle gerçek gifli çekip paylaşabilirsin. <gasps> Sana çok teşekkür ederim. Rica ederim. <laughs> Hoşça kal, ben gitmeliyim. Güle güle. <laughs> Gel bakalım buraya Gif. Seninle bir sürü video ve fotoğraf çekeceğim.